Bir gel Daha bir Daha bir Bu yol Vuruculuk nereye dek böyle Bu hırgür Bu savaş nereye dek Sen bensin işte Ben senin işte Ne diye bu direnme böyle ne diye? Ne diye aydınlıktan kaçar aydınlık? Ne diye? Topumuz bir tek olgun kişiyiz, bir tek. Ne diye böyle şaşı olmuşuz? Ne diye? Zengin yoksulu hor görür. Ne diye? Sağ soluna yan bakar. Ne diye? İkisi de senin elin. İkisi de Kutlu ne, kutsuz ne? Topumuz bir tekinciyiz, bir tek. Başımızda tek, aklımızda tek. Ne diye iki görür olup kalmışız? iki büklüm gök kubbenin altında ne diye? Sen habire gevele dur bakalım. Habire usul boylu birlik çam ağacı de. Sonu nereye varır bunun? Nereye? Şu beş duydan, altı yönden. Varını yoğunu birliğe çek, birliğe. Kendine gel, benlikten çık, uzak dur. İnsanlara katıl, insanlara. insanlarla bir ol. İnsanlarla bir oldun mu bir madensin, bir ulu deniz. Kendinde kaldın mı bir damlasın, bir tane. Erkek arslan dilediğini yapar, dilediğini. Köpek, köpekliğini ede durur, köpekliğini. Tertemiz can, canlılığını işler, canlılığını. Beden de bedenliğini yapar. Bedenliğini. Ama sen canı da bir bil, bedeni de. Yalnız sayıda çoktur onlar alabildiğini. Hani bademler gibi, bademler gibi ama hepsindeki yağ bir. Dünyada nice diller var, nice diller. Ama hepsinin de anlamı bir. Sen kapları, testileri hele bir kır. Sular nasıl bir yol tutar gider. Hele birliğe ulaş. Hırı gürü savaşı bırak. Can nasıl koşar? Bunu canlara iletir. Can nasıl koşar? bunu canlara iletir.